Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Kampın ikinci gün videosuyla karşınızdayım. Dün biliyorsunuz yazım kurallarını bitirmiştik. Her şeyle, bütün ayrıntılarıyla bitirdik yazım kurallarını. Konu anlatımı, çalışması, bütün uyarıları. Bugün de aynı şeyi yapacağız. Noktalama işaretleri nokta atış videomuz. Öncelikle Türk Dil Kurumu'nun noktalama işaretleri konu anlatımında dikkat, verdiği bütün uyarılarla başlayacak. Bu ders öyle başlayacak. Bütün uyarıları ve istisnai durumları burada göreceksiniz. Ne kadar ayrıntı varsa hepsi. Sonrasında da benim ya bu önemli, bu gelebilir, şuna lütfen dikkat edin dediğim noktaları göreceksiniz. Kısacası bu video sonrasında noktalamayla ilgili zerre kadar açık kalmayacak. Yani duymadığınız bir madde bile kalmayacak. Haydi hocam çok uzattık, başlayalım isterseniz. Öncelikle noktalama işaretlerini bir hatırlayalım. Görüyorsunuz ama ben yine de okuyacağım. Nokta virgül iki nokta, noktalı virgül, ünlem, soru işareti, kısa çizgi, uzun çizgi. Eğik çizgi, ters eğik çizgi, Bismillahirrahmanirrahim. 4 tane çizgiyle ilgili şey var. 3 nokta ayraç, buna yay ayraç da diyebiliriz. Köşeli ayraç, tırnak işareti, tek tırnak işareti, denden işareti ve kesme işareti. Evet, denden de var. O da biliyorsunuz Türkçe'de yer alan bir kullanım. Evet, noktalama işaretlerimiz bunlar. Peki başka ne aktaracaksınız hocam bize derse geçmeden önce? En çok hangileri can yakıyor diye bir başlık attım. Virgül, noktalı virgül ve iki nokta. Şu ana kadar neredeyse tüm sorular arkadaşlar bu üçüne tam hakimiyetle çözülür. Yani bu üçünü bilip de yapamayacağınız soru neredeyse sorulmamış arkadaşlar. Tek başına ünlemden soru gelir, saygı duyarız. Tek başına noktadan soru gelir, saygı duyarız. Ama genel anlamda sorulmuş sorulacak ne kadar soru varsa şu üçüne hakimiyetle çok rahat halledilebilir, içiniz rahat olsun. Peki hocam başka ne söyleyeceksiniz? Gelin bir şey daha söyleyeyim, ondan sonra artık şu uyarılar kısmına doğru bir gidelim. Ne zaman büyük harf, ne zaman küçük harfle başlanır? Hocam biliyorsunuz noktayla bitenlerden sonra büyük harfle başlıyoruz. Nasıl yani hocam? İşte iki nokta, noktayla bitmiş büyük harf. Noktadan sonra büyük harf. 3 noktadan sonra büyük harfle başlanır. Soru işaretinden sonra büyük harfle başlanır. Değil mi? Ünlemden sonra büyük harfle başlarız. Noktalı virgül ve virgül, bakın virgülle bittiği için, son işaretleri virgül olduğu için ondan sonra küçük başlarız. Fakat İki noktada istisna var tabii ki, biliyorsunuz, onu birazdan söyleyeceğim yine. Türk Dil Kurumu buna çok önemli vurgularda bulunmuş çünkü. Eğer iki noktadan sonra örnek sayıyorsanız küçük harfle başlıyorsunuz. Ha, özel isimler her zaman büyük başlar. O da zaten cepte duruyor. Peki uyarılara virgülle başlayacağız. Türk Dil Kurumu virgül konusunu anlatırken hangi uyarılarda bulunmuş? Şuna dikkat, buna dikkat demiş. Gelin isterseniz önce onunla bir başlayalım. Evet, ilk maddemiz geliyor.
Metin içinde diyor Türk Dil Kurumu, zarf fiil eki almış kelimelerden sonra sakın virgül koyma hocam. Çok güzel. Mesela söz istediği konuya gelince bir an durakladı diyor. Bak söz istediği konuya gelince bir an durakladı. Burada gelince zarf fiili var. Okurken bile bizi biraz olsun duraksatıyor değil mi? Gelince tamam bir an durakladı. Bunu genelde böyle okuyoruz. Doğal olarak virgülün görevini görmüş zaten. Zarf fiil var burada ınca ince. Sakın diyor virgül koyma. Ha, sıralarsa tabii ki kullanacağız. Bunu da söyleyelim. Mesela söz istediği konuya gelince, o konu açılınca bir an durakladı olsaydı cümlemiz. Bakın gelince, açılınca birden fazla zarf fiil. Adeta eş görevli sözcükleri sıralayacağı için mecbur zarf fiilden sonra virgül koyacaktık. Ama metin içinde tek başına bir zarf fiilden sonra asla virgül koyma hocam. Konu anlatımlarımda çok sık vurguladığım bir şey bu biliyorsunuz. Özellikle anlattığım bir şey ama Türk Dil Kurumu uyarı olarak da vermiş. Burada değinme ihtiyacı hissettik. Gelin başka bir uyarıya daha bakalım. Metin içindeki ve, veya, yahut, ya, ya bağlaçlarından önce de sonra da kullanılmaz diyor. Notlarını düzenli olarak tuttu ve elbette karşılığında aldı. Bakın ve bağlacından önce ve sonra virgül kullanamıyoruz. Sözlerimi bir bir yazdı yahut pek anlamamış gibiydi yahuttan önce ve sonra da yine kullanmıyoruz. Bu bilinen bir maddeydi. Daha böyle klişe bir maddeydi. Geçtim hocam bunu da. Tekrarlı bağlaçlardan bak bu çok önemli, çok önem verdiğim bir madde. Genelde karıştırıyor, kaçırıyor öğrenciler. Tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra sakın virgül koyma diyor. Nasıl yani hocam tekrarlı bağlaç derken? Hem hem, ya ya, ister ister, gerek gerek, ne ne gibi. Hem beni suçluyor hem de kendini savunuyor diyor. Hem beni suçluyor hem kendini savunuyor. Bakın hem hemlere koymuyoruz virgül. Öncesine de sonrasına da. Ha nereye konulabilir? Şu suçluyordan sonraya genelde öğrenci atıyor. Aman dikkat. Konulursa ne olur? Bir noktalama yanlışı olur, cebinizde kalsın. Ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin diyor. Gidersinden ya da güdersin diyelim haydi. Şuradan sonra virgüle böyle yakışıyor gibi ama asla tekrarlı bağlaçlardan önce ya da sonra koymuyoruz. Haydi şöyle bir arkanıza yaslanın arkadaşlar. Şöyle rahat rahat gidelim. Bir derin nefes alalım. Bir kendimize gelelim. Daha çok önemli maddeler var ama birbirinden önemli. Birazdan acayip şeyler duyacağız. Bunlar biraz daha bildiğimiz bir başlangıç oldu. DDA bağlacından sonra sakın virgül koyma. Dinlese de dinlemese de ben anlatacağım diyor. DAD'ye bakın kullanılmış, virgül kullanmıyoruz. O da bize inanacak ama zaman lazım diyor. Eyvallah, o da ifadesinde yine virgül kullanmıyoruz. Tamam. Bu da kalıptı hocam, bunu da biliyorduk. Önce ince zarf fiili görevinde kullanılan mımi ekinden sonra. Haydi bu uyuma hocam, şu kampın ikinci gününün hakkını verelim. Noktalamada ne kadar uyarı varsa hepsini aktaralım. Şimdi Inca ince zarf fiili gelince, gidince, yapınca, görünce, konuşunca. Ha, bu görevdeki mımiden sonra sakın virgül koyma diyor. Ne demek istiyor? Bakın örneğe. Çok çalıştım mı netlerim artıyor. Netlerim de artıyor. Çok çalışınca, ha, buradaki mı aslında ınca ince yerine kullanılmış. O zaman da diyor virgül koymayacaksın. Koyar ve der ki hangisinde noktalama yanlışı var? Lütfen hazır olunuz. Gelin Türk Dil Kurumu'nun başka bir uyarısına değinelim virgülle ilgili. Şart ekinden sonra sakın virgül koyma diyor. Bakalım söylenenler doğru çıkarsa çok daha erken orada olurum diyor. Çıkarsa, bakın söylerken bile virgül varmış gibi söylüyoruz aslında. Çıkarsa çok daha demiyoruz. Çıkarsa çok daha erken orada olurum. Ha tamam hocam. Şart kipi olan SAS'den sonra virgülü koymayacağız. Şimdi gelin isterseniz benden size bir not gelsin. Buraya kadarki kısım virgülle ilgili Türk Dil Kurumu'nun uyarı maddeleriydi. Ben de tuttum virgülün görevleri neler? Onların tamamını satır satır yazdım. Eksiksiz hocam. Asla eksik yok. Gelin tek tek bunları bir canlandıralım gözümüzün önünde. Eş görevli sözcükleri sıralamada bak çok önemli. Virgülü, noktalı virgülü sordu biliyorsunuz en son. Görevini sordu. Virgülü soracak, sordu. Yine gelecek. Lütfen hazır olunuz. Eş görevli sözcükleri sıralamada biliyorsunuz kullanılır. Nedir hocam o? A, B, C, D bunları sıralarken. Ya da defter, kalem, silgi, eş görevli sözcükler bunlar değil mi? Bir numara cepte. Sıralı cümleleri ayırmada. Geldim, gördüm, yendim değil mi? Sıralı cümleleri ayırmada yine virgülü kullanacaksınız. Ha, sıralı cümlelerin birinde virgül varsa o zaman bu iki cümleyi noktalı virgülle ayırdığımızı çok iyi biliyorsunuz. 3. Ara söz ya da cümlenin başına ve sonuna. Hani deriz ya mesela Ezgi, virgül, hani şu çok çalışan kız, virgül, bu sene kesin atanacak, kesin kazanacak diyoruz ya. İşte iki virgül arasındaki kullanım değil mi? İki virgül ara söz, ara cümleyi kaçırma. Ara cümle neydi hocam bu arada? Bu verdiğim örnek ara söz örneğiydi. Ara cümle ise şu. Mesela ne olsun hocam? Kerem olsun ismimiz. Kerem, hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki bu sene başarılı olacak. İşte o hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki ifadesi bir ara cümledir. Gereksiz cümledir. Buna gerek yoktur değil mi? Aman dikkat, cepten kaçmasın. 4 numaradayız. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan sözcükler arasına. Akşam, virgül, yine akşam, virgül, yine akşam. Geldim, geldim, geldim gibi anlamı bazen güçlendirmeye ihtiyaç duyarız. Virgülü yapıştırırız araya. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerin sonuna. İşte şunu şunu şöyle yapın dedi. Dediden önce virgül koyarsın ya tırnak içine almamışsan. Aman dikkat. Altıncı maddemiz, virgülün kullanıldığı yerleri konuşuyoruz. Görevlerini daha doğrusu konuşuyoruz. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşen özneyi belirlemede. Nasıl yani hocam? Mesela Mehmet diyor, virgül yazıyor da yazıyor, uzun uzadıya. Baktım koskoca paragraf neredeyse şunu şunu yaptı. Mehmet uzakta kaldı hocam. Virgülle hemen ne yapıyorsun?
Onu hemen belli ediyorsun. 7. örneğimiz, daha doğrusu görevimiz, konuşma çizgisinden sonraki alıntının sonuna. Şimdi konuşma çizgisinden sonraki alıntı şu. Mesela Mehmet Bey 2 nokta uzun çizgi. Bakın konuşma çizgisi dediğim. Bir an önce derse katılın virgül dedi. Onu söylüyor işte. Gözlerde canlansın, akıllarda canlansın. Madde 8. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önce, bu biraz daha ayrıntı, biraz daha artistik. Yani şöyle mesela ne desin? Kim olsun ismimiz? Seçil olsun ismimiz. Seçil Hanım'a diyor virgül, sonra konuşmaya başlıyor. Aşağı basamağa geçiyor. Genelde romanlarda gördüğümüz şeyden bahsediyor. Yani konuşmadan önce biliyorsunuz konuşma çizgisinden önce iki nokta kullanılır. Ama edebi metinlerde Seçil Hanım'a virgül, hemen bir aşağı atlayıp konuşma yapılabilir. Cebinizde kalsın. Çok ayrıntı gereksiz 8. madde. 9. madde önemli. Yok, evet, hadi, pekala, peki gibi işte böyle onay ya da teşvik anlamında kullanılan, cevap anlamında, yanıt olarak da kullanılan sözcüklerden sonra kullanılması zorunlu. Haydi hocam konuşabilirsem çok şey anlatacağım. Geldik 10. maddeye. Anlam karışıklığını gidermek için. Hani çocuk virgül arabasını. Şimdi çocuk arabasını aldı mı yoksa virgülü kaldırırsam çocuk arabasını aldı mı, değil mi? Anlam karışıklığı yaratır ya bazen. Yaralı virgül doktora, çek virgülü yaralı doktora gibi, bundan bahsediyoruz. 11. Hitaplardan sonra sayın bakanım, değerli müdürlerim, değil mi? Bu tarz bir ifadeyi söylüyoruz. Virgül virgül diye devam eder. Sayılarda kesirleri ayırmak için işte 2 10'la 5 derken 2,5 gibi. Ondan bahsediyoruz. Haydi hocam lütfen kopma. Bak buralar çok önemli. Ders daha başlamadı. Bunlar bildiğimiz şeyler. Birazdan ayrıntı noktalar gelecek. Bütün uyarılara değineceğiz, istisnalara değineceğiz. Ders birazdan başlayacak. 13. madde virgülün görevleri içerisinde art arda gelen zarf fiillerden sonra, bu önemli, bunu söyledik. Zarf fiilden sonra virgül gelmez. Ama art arda geliyorsa, sıralıyorsa virgül kullanmak zorundasın hocam. Gel 14'e, özne olarak kullanılan o, bu, şu zamirlerinden sonra o virgül bu konuda bizden daha bilgilidir gibi. Yani cümle ne olursa olsun, anlam karışıklığı olsun olmasın, o, bu, şu zamirlerinden sonra virgül kullan diyor. Özneyse eğer, dikkat, özneyse. Haydi devam hocam. 15. Kitap, dergi ve benzeri durumlarda künyelerde biliyorsunuz yazar, eser, işte basım evi, basım yılı falan filan diye devam eder ya. İşte ondan bahsediyoruz. Tam 15 kural saydık. Bence bunlar içerisindeki ilk 4-5 çok önemli. Yine 1-2 taneyi böyle alabiliriz. Yani 7-8 tane çok ciddi madde var. Bu 15 kuralı da lütfen bir kağıda yazın. Zaten bu videoyu yazacağız belki ama lütfen bu 15 kuralı bir köşeye kaydedin. Virgülle ilgili soru kesin gelecektir. Daha ne olsun, değil mi? Tam 15 madde Türk Dil Kurumu'nun verdiği sayı hocam, içiniz rahat olsun. Gelin isterseniz şimdi bakalım başka hangi uyarılar var. Mesela noktayla ilgili nasıl bir uyarıda bulunulmuş? Madde saçma gelebilir, kolay gelebilir, çok zor gelebilir, ayrıntı gelebilir, çok lazım diyebilirsiniz. Yorumları attık bir köşeye. Türk Dil Kurumu hangi uyarılarda bulunmuş hepsini topladım. Gelin eksiksiz bakalım.
Nokta. Tarihlerde ay adı yazıyla yazılırsa önüne ve sonuna nokta konmaz. Evet, 20 Nisan 1989 derken ya buraya nokta koyma canım bir zahmet. 20 nokta Nisan nokta. Girme buna. Yani buna hiç gerek yok. Koyduğun zaman da oraya noktaları çok çirkin bir görüntü oluşturur zaten. Değil mi? Geçtim bunu. 3 nokta ile ilgili nasıl bir uyarı var hocam? Nasıl bir ayrıntı var? Türk Dil Kurumu ne diyor bize bununla ilgili? Ünlem ve soru işaretinden sonra 3 nokta yerine 2 nokta konması yeterlidir diyor. 2019'da bunu denedi. Çok da güzel sordu. Ünlemi koydum, sonrasında 2 nokta. Yani 4 noktaya çıkma diyor. 3 nokta yap en fazla diyor. Çok çok önemli. Cebinizde kalsın. Zaten biliyorsunuz 2 nokta ya da 4 nokta gibi bir kullanımımız yok. Gelin bunu da bu maddede verelim. Yine bu da uyarı olarak gelmiş. Yine sorulacaktır. 3 nokta yerine 2 ya da daha fazla nokta konmaz. Mesela ben bunu çok fazla yapıyorum yorumlarda. Tabii ki bilinçsiz yapıyorum. Yani bilinçli olarak yaptığım bir şey değil. Yorum teşekkürler diyorum mesela 8-10 tane nokta basılı tutuyorum böyle bir sürü nokta. Yanlış bir kullanım tabii ki, aman dikkat. 4, 5, 6, 7 kullanımı yok. Ya da 2 nokta gibi kullanımlar yok. Zaman zaman şiirlerde, romanlarda yazarlar, şairler yapıyorlar. Ama biz yazar şair değiliz hocam. İşimiz yok. Bir sınava bakalım. O yüzden 3 nokta kullan ya da tek nokta diyor. Aman dikkat. Soru işaretiyle ilgili Türk Dil Kurumu nasıl bir uyarıda bulunmuş hocam? Konu anlatımında. Gelin isterseniz hemen ondan bahsedelim. Diyor ki mı soru eki. Mı mi mu mü. Şu mi olsun. Evet. Zarf fiil görevinde kullanıldığında, hani gelinceye gidince demiştik ya, cümle sonuna soru işareti konmaz. Güzel. Hocam bu ne işimize yarar? Şu işimize yarar. Adam cümle sonuna soru işaretini koyar. Hangisinde noktalama yanlışı vardır der. Hani bu konmaz diye yazdıklarımız var ya, sakın şunu koyma, sakın buraya bunu yerleştirme gibi noktalama işaretleriyle ilgili yaptığımız bu uyarılar yerleştirilirse eğer sınavda kullanılırsa noktalama yanlışı bazında sorulabilir, olur mu? Lütfen unutmayınız. Süre doldu mu sınavdan çıkarız diyor. Şimdi sınav heyecanıyla buna bir soru işareti koyduğun zaman bunu bir de 4 numara falan yaparsan başına elimiz ayağımız titrer hocam. Yani gerçekten burada mımi var, soru işareti. Tabii canım deriz, aman uyuma. Veya sözlerin anlaşıldı mı elbette dönen olacaktır diyor. Buraya soru işaretini yapıştırıyor adam, bakıp duruyoruz. Aman hocam bütün uyarılarda bulunalım da ne kadar ayrıntı varsa verelim. Peki başka bir uyarı daha. Soru ifadesi taşıyan sıralı ve bağlı cümlelerde soru işareti en sona konur. En sona yerleştir hocam. Onu dinlerken not aldın mı? Hepsini yazdın mı? İki tane soru var. 2 veya 3 fark etmez. Sıralıyorsanız eğer soru cümlelerini virgül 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 en sona soru işareti koymanız çok yerindedir. Veya Ankaralı mı Konyalı mı diye sordun mesela, virgül soru işareti. Bakarsınız gelir hocam. Gelirse çok fena can yakar, aman dikkat. Ünlem. Hocam ünlemle ilgili nasıl bir uyarı olabilir? Gelin isterseniz bir de ona bakalım.
Ünlem işareti seslenme ve hitaplardan sonra hemen sonra hatta kullanılabileceği gibi cümlenin sonuna da getirilebilir demiş. Nasıl yani hocam? İşte lütfen deyip çat diye böyle ünlemi koyabilirsin. Eyvah deyip çat diye ünlemi koyabilirsin. Ama arkadaşlar lütfen anlatılanlara kulak veriniz gibi cümle sonuna da ünlem taşınabilir. Aman dikkat. Hocam kısa çizgi ne Allah'ını seversen? Kısa çizgi bakın sorulacaktır. Cebinizde kalsın. Çok güzel bir kullanımı var bunun. Ama Türk Dil Kurumu gelin nasıl uyarılarda bulunmuş? Hemen onlara bakalım. Sayı adları tekrar ederken araya kısa çizgi konmaz. 20-25 yıl çalıştı diyor. Veya 2-3 soru sordu diyor. İşte 3-5 kişi geldi diyor. Gibi gibi gibi. Bu tarz kullanımlarda sayı tekrarlarında diyor asla ama asla araya virgül, kısa çizgi pardon koymayınız. Uzun çizgiyle ilgili nasıl bir uyarı var? Gelin bir de ona bakalım. Konuşma tırnak içinde ise uzun çizgi konmaz diyor. Evet, yani tam onunla konuşmak için yöneldiğimde iki nokta, bakın iki noktadan sonra bir şey söyleyecek belli ki. Hani genelde bir satır aşağı alınca roman mantığıyla uzun çizgi kullanırız ya. Bakın tırnak içine almışız. Bunlar için mi buraya geldin dedi. Ha, tırnak içinde veriyorsan alıntıyı ne yapmıyorsun? Uzun çizgi kullanmıyorsun. Aynı mantıkla uzun çizgi kullanmışsan eğer konuşmalarda, diyaloglarda o sözü tırnak içine de alamazsın. Cebinde kalsın hocam. Haydi dağılma. Bak 16 dakika oldu. Çok önemli dakikalar bizi bekliyor. Daha çok önemli şeylere değineceğiz. Noktalama ile ilgili eksik bırakmadan gideceğiz. Bugün her şey bitecek noktalama ile ilgili. İçin rahat olsun. Hemen sonrasında soru işareti gelecek. Soru işareti diyorum. Soru çözümü gelecek. Haydi hocam toparla kendini. Haydi başlayalım. Tırnak işareti. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım tırnak işareti ile ilgili ne söylerler bize? Şimdi kurallarını biliyorsunuz. Tek tek her şeyi konuştuk konu anlatımlarında. Gelin uyarılara bakalım. Tırnak işareti içindeki sözün sonundaki işaret tırnak işareti içinde kalır. Hocam bu ne tekerleme gibi. Diyor ki adam tırnağı açtın, bir söze yer verdin. Sözün sonundaki noktalamayı koy, ondan sonra tırnağı kapat diyor. Yani dışarıya taşırma. Ha, sen bunu vurgu olarak kullanıyorsan, mesela birazdan yine anlayacağım bunu ama yabanı okudum gibi bir eseri tırnak içine alıp onu vurgulamak istiyorsan ne yapabilirsin? Ne yapmalısın daha doğrusu? Eki dışarıda bırakmak zorundasın. Vurgu yaparken ek dışarıda kalır. Birazdan bunu söyleyeceğim yine. Cümle içinde özel olarak vurgulanmak istenen sözler, dergi ve kitap adları vesaire tırnak içine alınmadan eğik yazıyla gösterilebilir. Evet, sen bunu günlük hayatta yapamayabilirsin. Şu an benim yapamadığım gibi. Mesela Tevfik Fikret'in Rübab-ı Şikeste adlı eseri önemlidir. Güya ben bunu eğik yazdım ama benim yazı genelde eğik olduğu için çok hissedilmiyor. Yani hani vardır ya soru köklerinde. Şeye bakın, sınav sorularına bakın, orada var fazlasıyla, soru köklerinde var. Bir cümle yazıyorsun, bir eser adı vereceksin. O eser adını böyle hafif eğik şekilde yazabilirsin. Tırnak içine almak istemiyorsan diyor. Bu da güzel.
Cepte kalsın. Az önce söylediğim vurguya döndüm şimdi. Tırnak işareti içindeki sözlere gelen ekler için tırnak kullanılmaz. Yani küçük a y derken tekrar bu y'yi için tırnağa ihtiyaç yok diyor. Tırnağın dışına at diyor yani. Sevgili arsız ölümü Latife Tekin'e değil mi? I, I, U, Ü dışarıda kaldı. Peki hocam başka neler var? Gelin isterseniz birkaç şeyi hatırlatayım ve yavaş yavaş artık sona gelelim. Zaten videoda biliyorsunuz konu altından çalıştınız. Çalışma videolarına çalıştınız. Bir de bu üstüne gelince fazlasıyla sıktı sizi. Farkındayım. Bitiriyoruz. Son sayfaya geldik. Çok önemli birkaç hatırlatmada bulunacağım. Konu anlatımına çalıştığınız için iki nokta, noktalı virgül gibi çok önemli şeylerin, çok önemli noktalama işaretlerinin acayip önemli maddelerini tabii ki konu anlatımlarında verdik. Burada da bir hatırlatmada bulunmak istedik. Virgül yoksa noktalı virgül kullanma. Bunu bir kere bir slogan gibi adeta as hocam bir köşeye yaz. Virgül yoksa noktalı virgül olmaz. Yani bir cümle var. Bir cümle düşünün lütfen. Uzun kısa fark etmez. Noktalama işareti kullanmışsın. Noktalı virgül kullanmışsın. Bir bakıyorsun hiçbir yerde virgül yok. Yanlış. Orada kesin bir problem var. Sınavda da böyle ayraç içinde, yay ayraç içinde verilen noktalama işaretlerine bakarken hani böyle 4-5 tane boşluk bırakır, sen onu doldurmaya çalışırsın ya. İşte o soru tarzında noktalı virgül mü koyacaksın? Bir öncesine sonrasına bak. Virgül olmak zorunda. İki noktadan sonra örnek sayıyorsan küçük başla. Bak bu da çok güzel bir hatırlatma. Biliyorsunuz iki noktadan sonra büyük harfle başlanır. Kesin %100. Kesin. Ama örnek sayıyorsanız işte ne bileyim benim için en önemli kavramlar deyip 3-5 kavram sayıyorsan o kavramı küçük harfle başlatmalısın. Aman dikkat. Üçüncü bir diğer hatırlatmamız, virgülün görevlerini çok iyi bil, özellikle kullanılmadığı yerleri. Evet. 15 tane görev saydım. Bunun bir 7-8 tanesini çok rahat bilmelisiniz. Çok iyi bilmelisiniz. Özellikle ilk 7-8 diyelim ona. Onun dışında kullanılmadığı yerlere de hakim olmalısın. Şimdi her sene sorar hocam. Virgül her sene gelir. Bak bu sene de mutlaka gelecek. İlla tek başına gelmek zorunda değil. Bunu lütfen böyle anlamayın. Yani C şıkkında virgülle ilgili bir madde olur, onu elemen gerekir falan fistan ya da boşluk doldurma gelir. Yani ayraç içinde doldurma. Orada virgüle ihtiyaç olabilir. Lütfen hazır olunuz. Peki uzattım. Mayıs kampının ikinci gününde noktalama işaretlerini bitirdik. Uyarılara ve istisnalara değindik. Siz zaten konu anlatıma çalıştınız. Ben aynı şeyleri tekrar etmenin ötesinde bir şey aktarmaya çalıştım. Bundan sonra sizi soru çözüm videosu bekliyor, haberiniz olsun. Ondan sonra da bir iki test üzerine çözerseniz bugünkü programımızı da halletmiş olacağız. Bugünkü programda bitmiş olacak. Bakalım yarın ses bilgisinde neler olacak. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.